Caner, yerli hakemle olmuyor mu?
Ya yok öyle bir şey bence. Ya yabancı hakem de nasıl olacak? Yani yerli hakem de olmuyor derken.
Artık bu sene kıyamet koptu ama yani yerli hakem yerli hakem artık VAR'a yabancı koydular. O da tabii neye göre karar veriliyor belli değil yani. Hangi maça yabancı, hangi maça yerli verilecek ama e, sence sorun hakemin yerli olması mı Türkiye'de?
Ya bence sorun o değil ya. Yani hakemin yerli, yabancı, yani yurt dışında da oluyor bir sürü hatalar. Yani önemli olan nasıl karşılık verildiği kulüplerin. Ya benim düşüncem bu yani. Çünkü iyice bir yani spekülasyona sokarsak zaten yerli de olmaz, yabancı da olmaz hiçbir şekilde. Ya ben öyle düşünüyorum. Çok yerliyle yabancı ile ilgili bir şey olduğunu düşünmüyorum ben çok.
Sen ne diyorsun Arda?
Sen iyi oynadıktan sonra sahada. Bu ülkede her zaman iyi oynayan şampiyon olmuştur. Açıp bakalım. Bak biz bir golle şampiyonluğu kaybettik size. Siz bizden daha iyi oynadığınız için kazandınız. Biz kendi aramızda Belhanda, sağ krizi, o bu falan. Bir sürü deplasmanı geçmişten kaybetmişiz. Ben buna inanırım. Ben yıllarca sahanın içindeydim. Bu oyun şerefli ve onurlu bir oyun. Ama yeri gelmişken bir şey söylemek isterim, müsaade edersen. Büyük bir üzüntümü söylemek istiyorum. Buradan da federasyona sesleniyorum. Tabii alt ligde çalışınca daha alt liglere de bakma fırsatımız oldu. Son haftaları açıp bir baksınlar ülkenin alt liglerine. Alt liglerde oynayan oyuncu kardeşlerime de, teknik direktör abilerime, dostlarıma da sesleniyorum. Bu oyun bizim sokaktaki oyunumuz. Bu oyun bizim gençlerimizin oyunu. Bu oyunu kim düşerse düşsün. Küme düşsek ne olur, kalsak ne olur. Seneye bir daha çıkarsın. Ama bu oyunu adaletlice, dürüstçe oynamak lazım. Yapmayın. Ülke futbolu nerelere gitti? İşte düşen, düşmeye çalışan ötekine yalvarıyor, öteki ona bilmem ne yapıyor, öteki oraya çıkıyor. O gözüken maçlar için söylemiyorum. Bir de gözükmeyen maçlar. En az bir sürü maç, yirmi otuz maç için söylüyorum. Oynayalım arkadaşlar. Futbolun güzelliği. Küme düşsek ne olur ya? Çıktık Eyüpspor'la. Seneye küme düşsek ne olur? Organizasyonumuz iyi olursa bir daha çıkarız. Dünyanın sonu değil ki. Hayatın kendisi mi? Sağlık sorunu mu? Rica ediyorum, rica ediyorum, rica ediyorum. Çok üzüldüğüm bir konu. Bakınca ilk defa bu sene bu kadar dikkatli bakma fırsatı buldum. Çok üzüldüm. Federasyona da rica ediyorum. Ee, bir sistemim olursa federasyona bu konuda olur.
Ee, federasyonla ilgili tartışmalar var biliyorsun. Bir, bir seçim yapılacak, yapılmadı. İşte Avrupa Şampiyonası'nın sonrasına bırakılsın diyor. Senin e, teknik direktör olarak yorumunu merak ediyorum.
Ee, bu kadar süre beklendi. Madem bir şey varsa Avrupa Şampiyonası, eğer milli takımımızı etkileyecek bir şey varsa Avrupa Şampiyonası sonuna bırakılsın. Ama daha büyük sorunlar varsa bilmediğim için, içinde olmadığım için. Benim bir tane oyun var delege olarak. Gidip atacağım.
Avrupa Şampiyonası için milli takımın şansını nasıl görüyorsun?
Ya bence çok iyi bir jenerasyon yakaladık yani. Ya bence başarılı olacak ya. Ben öyle hissediyorum.
Gruba baktığın zaman bizim şansımız
Ya bence var. Bence net bir şekilde var. Yani E, herkes e, yani olduğunun en iyisi olursa performans olarak bence yani gruptan da çıkarız. Belki daha da ileriye gideriz diye düşünüyorum.
Caner, bu makas neden sence bu kadar çok açıldı Türk futboluyla Avrupa arasında? Sen orada da oynadın, burada da Fener'de, Beşiktaş'ta çok büyük camialarda oynadın. E, bugün iki bin yirmi dörtte futbola baktığın zaman Türkiye ile Avrupa arasındaki oyun farkı, ya beni sadece, ya ben izleyici olarak söylüyorum, belki katılmıyorsunuzdur onu da bilemem de, e, böyle bir aldı gidiyor başını gibi gözüküyor. Sen de aynı fikirde misin? Öyleysen sence niye açıldı bu?
Ya aslında yani sonuçta baktığınızda büyük takımlara da baktığımızda ya bir sürü yurt dışından çok yani kaliteli üst düzey oynayan futbolcular da var. Yani açıldı derken bence orada e, nasıl söyleyeyim yani satın almalar işte bonservis olarak çok yüksek paralar ödeniyor. E, belki Türkiye'de o paralar ödenmiyor. Ya da yani kulüplerin bence işte e, biraz önce de konuştuğumuz o sabır tarafı hoca olarak da yani kulüp yönetimi olarak da işte yönetimler de değişiyor. Mesela Avrupa'daki yönetimlerin hiçbirisi işte iki senede bir değişmiyor ya da üç senede bir değişmiyor ve devam ediyor. Yani yıllarca başkanlık yapmaya devam ediyorlar üst düzey kulüplerde. Ya buralardan bence kaynaklanıyor. Ya bu biraz çıtanın da farklılaşması yani ben öyle düşünüyorum.
Arda sen ne düşünüyorsun? Yani sence de böyle bir fark açılıyor mu yoksa?
Ben milli takım milli takımın milli takımlar düzeyinde Euro iki bin yirmi dörtte bunu kapatacağını düşünüyorum. Makası biraz.
Hmm.
Ama kulüp takımlarımızın gidişatı üzücü. Şundan dolayı e, yerel düşünüyoruz. Yerel yatırımlar yapıyoruz. E, sonraki son üç ayı Mart, Nisan, Mayıs'ı önemliyor, önemsiyoruz Türkiye Ligi'nde. Kazandığımız zaman artıyor. Ama artık bu bütçelerin bu bu bütçelerin karşılığının mutlaka ki Avrupa olması lazım. Yoksa kulüplerin bu bireysel veya bu gelirlerinin e, tükeneceğini düşünüyorum. Tabii ki Fenerbahçe'de bir Ali Koç faktörü var. E, o daha güçlü bir maddi anlamda ama ben en azından Galatasaray ve Beşiktaş için ve diğer kulüplerimiz için, Trabzon için ki Ertuğrul Başkan'ı çok sever ve sayarım. Çok iyi bir maddi planlama içerisinde gidiyor. Trabzon'u birazcık daha ayrı tutabiliriz ama e, Avrupa'daki futbola yetişmemiz zor gözüküyor. Çünkü artık eskisi gibi futbol futbolcu çıkmıyor. Eskiden e, taktik olarak gerideydik ama yetenek olarak çok üst düzey oyuncularımız vardı. Buna karşı çıkıyordu. Artık ne, ne yetenek olarak ne taktik olarak her şeyde aşağıdayız. Artık yetenekli oyuncu da çıkmıyor. Çünkü sokak kültürü, mahalle kültürü bu bitti. Amatör futbol bitti. E, Sadece suni çim, artık toprak sahalar kalmadı. Yani oyunun güzel oynanacağı durum azaldı diye düşünüyorum.
E, yetenekli oyuncular çıkmıyor diyorsun da çıkanlar peki onlar istisnai durum olarak görüyorsun onları?
Şimdi e, şu anda ne kadar yetenekli oyuncu çıktı? Yani sence oyuncularımızın kaç tanesi Avrupa'nın en üst düzey?
Tabii.
Bir de çıktıklarında hangi taktiksel beceriyle çıkıyorlar? yirmi dört yirmi beş yaşında futbolun taktiğini öğreniyorlar. Şimdi Oradaki çocuk on sekiz yaşında dört dört iki hangi sistemi oynanırsın veya sistem dışında oyunun prensipleri.
Çok geç değil mi?
Sistemden daha önemli olan şey oyunun prensipleri. Nasıl pozisyon alacağı, rakibe nerede gireceği, nerede neresinden gireceği. Bunlar hepsi öğretiliyor. Nasıl topu kontrol edeceği uzak ayağından yakın ayağına kadar. Şimdi bunların hepsi bizim oyuncularımıza temel bilgi eksikliği olarak geliyor. Biz bu yaşta oyuncularımıza işte Caner antrenmanda görüyor. Bazen işte oyuncularımıza bunları anlatıyoruz. Ne kadar yetenekli oyuncular ama otuz yaşından sonra alışkanlığını değiştirmeye çalışıyorum. Kolay bir şey değil.
Değişiyor mu otuzdan sonra alışkanlık?
Değişti işte Caner Hoca da değişti.
Caner Hocam. Caner Hocam.
Dedi, acele etme, acele etme, final pası atma diyorum. Oyunun yönünü değiştir, tekrar sana gelecek diyorum.
Geliyor.
<laughs> Geliyor tekrar.
<laughs>
Caner bile yani bunu söz dinliyorsa gerçekten muhteşem bir şey bu yani.
E, e, ama önüne bilimsel olarak veri koyuyorum ki ben onun arkadaşı olarak konuşmuyorum.
Tabii.
Hocası olarak koyuyorum analizi önüne, Cano diyorum.
Ya mecburen futbolun doğrusu bu çünkü.
Böyle böyle yapmışsın. Takım yedi yüz pas yapmış. beş tane gol atmış. Sen de iki tane asist yapmışsın. Bir tane gol atmışsın. Oyuna bak. Ne zaman biz gençteyken erken final pası atmışsın. Bazı oyuncu atılabilir. Olmadı maçına göre bazen atması da gerekli. Bazen atmasını istiyorum. İşte beşli savunmalara karşı işte oyunu yönünü değiştirdikten sonra falan. Ama atmadığın zaman bak ne oluyor diyorum. Yani Caner çünkü belirleyici bir oyuncu. Nasıl ki Taşkın gibi, Berke gibi, Kutucu gibi, Fredi gibi. Yani birçok oyuncu bu sene çok belirleyiciydi ama e, ben ona analizi koyuyorum önüne. Taktiği konuşuyoruz beraber. Oyuncularımın hepsiyle böyle. Antrenman metoduyla analizde onları ikna ediyorum. Bilimin olmadığı bir şeyi söylemiyorum ben onlara.
Caner daha ne kadar oynarsın sence?
Yani çok ağır sakatlık yaşamazsam ya gittiği yere kadar diyeyim ya. Yani öyle bir kafamda bir sayı yok yani. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Ya bir şey değil mi? Sakinleşsin. Bir yani biraz sakinleşsin. Neden toplum baskısını üzerinden alsın? Zaman zaman rolünü kabullensin. Modric gibi, Kroos gibi abi olsun. dört sene daha oynar. beş sene daha oynar.
Dört.
Oynar.
Ya ben, ben de oynayacağımı düşünüyorum. Katılıyorum yani.
İnanılmaz bir, inanılmaz bir ayak yeteneği var. Yani çok az oyuncuda görülecek. Yani top seviyede. Jordi Alba, zaman zaman Messi, vuruş seviyesi olarak inanılmaz.